Ziraat Türkiye Kupası, Türkiye Futbol Federasyonu tarafından bin dokuz yüz altmış iki yılından beri düzenlenen ulusal kupa organizasyonudur. bin dokuz yüz altmış iki altmış üç sezonundan bu yana aralıksız olarak düzenlenen organizasyonun ilk adı Türkiye Kupası'ydı. bin dokuz yüz doksan iki doksan üç sezonuna kadar Federasyon Kupası adını almış ancak bin dokuz yüz doksan iki doksan üç sezonundan iki bin beş iki bin altı sezonuna kadar eski ismi olan Türkiye Kupası adıyla devam etmiştir. iki bin beş iki bin altı sezonundan itibaren ise Türkiye Kupası isminin önünde sponsor isimleri yer almaya başlamıştır. iki bin dokuz iki bin on sezonundan itibaren ise Ziraat Türkiye Kupası adını almıştır. Gelin bu kupayı kazanan takımları inceleyelim. Sivasspor, Konyaspor, Sakaryaspor, Akhisar Belediyespor, Kayserispor, Eskişehirspor, Bursaspor bu kupaya birer kere ulaşmışlardır. Kocaelispor, Göztepe, Gençler Birliği, M K E Ankaragücü, Altay bu kupaya ikişer kere sahip olmuşlardır. Fenerbahçe bu kupaya altı kere sahip olmuştur. Trabzonspor bu kupaya dokuz kere sahip olmuştur. Beşiktaş bu kupaya on kere sahip olmuştur. Ve Galatasaray bu kupaya en çok ulaşan takımdır ve on sekiz kere bu kupanın sahibi olmuştur.